Selam dostlar. Malumunuz oyun fiyatları öyle bir arttı ki normal fiyatında satılan oyunlar bile artık gözümüze indirimdeymişler gibi gelmeye başladılar. Eğer bir oyun indirimdeyse ve o oyunu almayı düşünüyorsanız fazla düşünmeyin, alın bence. Çünkü muhtemelen indirimli gördüğünüz fiyat koleksiyonunuza katmak istediğiniz oyun için son gördüğünüz indirimli fiyat olabilir. Steam kuru güncelledi, oyunlarda patır patır bu kura ayak uyduruyor. Fakat bu güncel kura henüz geçmeyen oyunlar da mevcut tabii ki. İşte bu videoda sizler için Steam mağazasında henüz fiyatı güncellenmeyen bazı oyunları derledim. Hadi başlayalım. Ready or Not 99 TL. SWAT polisi olarak gerçekçi ve taktiksel operasyonlarda birinci şahıs görüş açısından oynadığımız bu FPS oyunu Steam'de hala 99 TL'den satılmakta. Çevrim içi arkadaşlarla eşli olarak da oynanılabilen oyun türünün en iyilerinden. The Forest 32 TL. Bir yolcu uçağı kazasından kurtulan tek kişi olarak yamyam mutantlara karşı hayatta kalma mücadelesi verdiğimiz The Forest'in yakın zamanda ikinci oyunu Son of Forest'te piyasaya sürülecek. Oldukça sevilen yapım günümüzde bile hala ilk günkü oyun zevkini yaşatmakta. Oyun indirim zamanlarında 10 TL fiyat bandının altını bile görmüştü. Fakat bir indirim daha görecek mi? Bunu bize zaman gösterecek. Bright Memory Infinite. Ajanımız Sheila ile doğaüstü olayların gizemini çözmek adına bir maceraya atılıyoruz. Kısa bir hikayesi olsa da temposu asla düşmeyen ve kendine özgü mekanikleriyle birlikte yağ gibi akan bir oyun. Oyunun oynanış süresi 2 saat fakat defalarca oynayıp kendinize challenge yapabilirsiniz. Ayrıca bu ay TPS modu da eklendi. Sürekli kendini güncelleyen ve yenileyen bir oyun. Katana ZERO 25 TL. Sinematik hikaye anlatımı ve zamanı manipüle ederek düşmanlarımızla mücadele ettiğimiz farklı mekanikleriyle ön plana çıkan Katana ZERO diğer pixel art oyunlardan kendini ayıran bir yapım. O da henüz fiyatı güncellenmeyen oyunlardan. Elinizi çabuk tutsanız iyi olur. Retrowave 6,20 TL. Neon ışıklar, palmiye ağaçları, synthwave müzikler, 80'lerin süper otomobillerini içeren temasıyla oldukça güzel bir araba sürme oyunu. Hellblade: Senua's Sacrifice 49 TL. Viking çağında kalbi kırık bir Kelt savaşçı gördüğü akıldan çıkmayan ön sezilerin ardından ölen sevgilisinin ruhu için savaşmak adına Viking cehenneminde bir maceraya atılıyor. Don't Starve Together 24 TL. Vahşi doğada arkadaşlarınızla birlikte yaratıklarla savaşıp craft yaparak çiftlik inşa ettiğiniz dop dolu bir oyun. V Rising 32 TL. Vampir olarak hayatta kalmaya çalıştığımız izometrik bir oyun. Bu dönem çıkan en iyi yapımlardan bir tanesi diyebiliriz. Solo, online, PvP ve PvE olarak oynanılabiliyor. İçerik olarak çok dolu, yaşayan bir açık dünyası, başarılı düşman yapay zekaları, keyifli bir kombatı ve üzerine çalışılmış bir sürü yenilikçi mekaniğe de sahip. Stardew Valley 24 TL.
Bir çiftçilik oyunundan çok daha fazlası olan Stardew Valley'e sahip değilseniz neden sahip olmadığınızı fiyatı artmadan önce bence bir gözden geçirin. 3 oyuncuya kadar çevrim içi oynayabildiğiniz dop dolu bir pixel art doğal yaşam simülatörü. High On Life 92 TL. Rick and Morty'nin yapımcılarının mizahı ve eğlenceli konseptiyle birleşen uzaylılarla savaştığımız bir FPS oyunu. Yeni bir oyun olmasına rağmen uygun fiyatta çıkış yapmıştı. Almayı düşünüyorsanız fiyatı hala aynı durumda. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.